Merhaba, Emel Hobi Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber bu videomuzda yine örmesi gayet kolay olan ve sadece iki sırada öreceğiniz güzel bir desen çalışması yapacağız arkadaşlar. Anlatıma geçmeden önce kanalıma abone olup yorum ve beğenilerle desteklerseniz çok sevinirim. Şişimize 2 ve katları artı 1 ilmek olmak üzere ilmeklerimizi atıyoruz ve dilediğimiz lastiği örüyoruz. Ben şişime ilmeklerimi attıktan sonra 2 düz 2 ters şeklinde tekstil tipi lastiğimi ördüm. Şimdi desenimizi kurmadan önce desen ile lastik arasında ve bir sonraki desen için belirli bir mesafe örmemiz gerekiyor. Bunu da önden düz arkadan ters olarak öreceğiz. Şimdi bütün ilmeklerimi düz örerek başlıyorum lastikten sonra. Bu örgümüzü 4 sıra ön tarafa düz örgü düşecek şekilde öreceğiz. Yani önden düz, arkadan ters, önden düz ve arkadan ters ördüğümüz zaman mesafemizi kat etmiş olacağız. Dileyen burayı 4, dileyen 6 yapabilir. Şimdi ben örgümü bu şekilde önden düz ilmeklerimi örüyorum. Arkadan ters, önden yine aynı bu şekilde düz ve tekrar arkadan ters örüp geliyorum arkadaşlar. O noktada sizinle buluşalım. Evet, örgümüzü 4 sıra düz örgü olacak şekilde ördük ve şimdi ön taraftan birinci sıramızı desenin arka taraftan da ikinci sırasını ördüğümüz zaman bitiyor. Tekrar 4 sıra ön tarafa düz örgü örüyoruz. Tekrar önden desenimizi ve arkadan desenimizi tamamlayıp bu şekilde yukarı doğru örgümüzü örüyoruz. Sadece iki sırada örülen bir desen. Dileyen buradaki kuracağımız deseni renkli iplerle de çalışabilir. Şimdi ilk ilmeğimizi örmeden alacağız. İkinci ilmeğimi de örmeden aldım. Üçüncü ilmeğimi, bakın ip alttayken örmeden alıyorum. Üçüncü ilmeğimi bir ördüm, bir doladım ve bir kez daha ördüm. Yani 3 ilmek çıkarmış oldum bir ilmekten. Sıradaki ilmeği alıyorum. Hemen bir sonraki ilmeği bir ördüm, bir doladım ve tekrar ördüm, çıkardım. İlmeği alıyorum. Bir ördüm, bir doladım, bir ördüm. Aynı ilmeği, bu ilmeği çıkardım. Şişime doğru bir ör, bir dola, bir ördüm. İlmeği bu tarafa aldım örmeden. Bir ördüm, bir doladım, tekrar bir daha ördüm aynı ilmeği. Bu ilmeği örmeden aldık. Bir kere düz dola ve bir kere daha düz ördüm. Tekrar bu ilmeğimi örmeden şişime aldım ip alttayken bir düz, bir dola, bir düz, aynı ilmeği 3 ilmek olarak çıkarmış oldum. İlmeği aldım, bir dola, bir düz, bir dola. İlmeği aldım, bir düz, pardon, bir dola, bir düz, bir dola değil, bir düz, bir dola, bir düz şeklinde ilmeği aldım, bir düz, bir dola, bir düz.
İlmeği aldım. Bir düz, bir dola, bir düz. Bu şekilde ilmeklerimi örüyorum. İlmeği aldım. Bir düz, bir dola, bir düz ve ilmeği aldım. Son iki ilmeğim. Evet. Bu şekilde bayağı bir ilmek sayımız çoğaldı. Şimdi bu sırada ilmek sayımız tekrar eski sayısına gelecek. Şimdi örmeden aldığımız bir ilmek vardı. Bunu yine örmeden ilmeğimizi alıyoruz. Bu 3 ilmeği üçünü düz olarak bir düz, bir dola, bir düz yaptığımız bu 3 ilmeğin üçünü beraber örüyoruz. Örmeden aldığımız ilmeği yine alıyoruz. Bu 3 ilmeği üçünü beraber çıkarmış olduğumuz 3 ilmeğin üçünü beraber düz bir şekilde örüyorum. İlmeği örmeden aldım yine. Bu 3 ilmeği düz bir şekilde örüyorum. İp alttayken örmeden aldım. Bakın arkasında ip var. Örmeden aldığım ilmeği tekrar örmeden alıyorum. 3 ilmeği düz bir şekilde örüyorum. İlmeği alıyorum. Bu sırayı ördüğümüz zaman desenimiz tamamlanmış oluyor. 3 ilmeği beraber düz örüyorum. İlmeği aldım. 3 ilmeği beraber ördüm. Düz aldım. Şişimi örmeden ilmeği üçünü beraber ördüm. Bu ilmeği aldım. 3 ilmeği beraber ördüm ve bu ilmeği aldım. İkinci sıramızda bu şekilde örülüyor. 3 ilmeği bir düz, bir dola, bir düz yaptığımız 3 ilmeği üçünü beraber örüyorum. Düz bir şekilde dola ilmeği aldım. Bu ilmekleri üçünü beraber ördüm. İlmeği aldım. Bu 3 ilmeği beraber ördüm. Bu ilmeği yine aldım ve sıranın sonuna geldik. Son kez bu 3 ilmeği beraber örüyorum. Bu ilmeği yine örmeden alıp tamamlıyorum. Tomurcuk tomurcuk bakın desenlerimiz çıkmış oldu. Şimdi tekrar önden düz, arkadan ters, önden düz, arkadan ters örerek bir üst sıradaki desen için mesafeyi yine örmüş oluyoruz. Sıranın sonuna kadar bakın bu örmemiş olduğum ilmekleri de artık örüyorum.
Gayet kolay bir model. Yeni başlayanların bile rahatlıkla örebileceğine inandığım modellerden biri oldu. Dediğim gibi daha önceden bu örmüş olduğumuz iki sırayı renkli de çalışabilirsiniz. Elinizdeki kalan ipleri değerlendirebilirsiniz. Evet. Sıranın sonuna kadar artık bütün ilmeklerimizi düz ördük. Evet, örgümüzü ön taraftan düz ördükten sonra arka taraftan ters ördük. Ön taraftan tekrar düz ördük ve arka taraftan tekrar ters örerek ön tarafa geldik ve 4 sıra düz örgümüzü ön tarafa düşürdük. Eğer buraya 6 sıra yapmayı planlıyorsanız bu kısmı da 6 yapmalısınız ki daha düzgün bir sonuç alasınız. Şimdi örgümüzü ördük. Tekrar geldik, ön taraftayız ve yine desenimizin birinci sırasını kuracağız. İlk ilmeği aldım. İkincisini de aldıktan sonra bu ilmeği bir düz bir dola bir düz. İlmeği aldım, ip alttayken bir düz bir dola bir düz. İlmeği aldım, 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 bir düz bir dola bir düz ördüm. İlmeği aldım, ip alttayken bir düz bir dola bir düz. İlmeği aldım, bir düz bir dola bir düz şeklinde sıramı yine ön taraftan örüyorum. Burayı hızlı geçeceğim. Arka tarafı da tekrar göstermek istiyorum size ki pekişsin. Evet. Kalan iki ilmeğimi birini düz birini ters örüyorum. Evet. Arka tarafa geçtik. Şimdi ilk ilmeğimi aldım örmeden yine. İkinci ilmeğimi ters ördükten sonra ip altta. Bakın, örmeden aldığımız ilmeklerin arkasında mutlaka bir ip olur. Bu ilmeği yine örmeden alıp bu 3 ilmeği beraber düz bir şekilde örüyorum. İlmeği aldım. 3 ilmeği beraber düz bir şekilde örüyorum. İp hep altta, arka tarafta. İlmeği aldım. Bu 3 ilmeğin hepsini beraber düz bir şekilde örüyorum. İlmeği aldım yine ve bu 3 ilmeği beraber örüyorum. İlmeği aldım. 3 ilmeği beraber ördüm. Bu da ikinci sıramız. İnşallah anlamışsınızdır. İki sırada oluşan ve gösterişli bir model. Kalan iplerinizi değerlendirebilirsiniz veya tek renkte örebilirsiniz. Aynı benim ördüğüm gibi. Bu 3 ilmeği beraber ördüm. İlmeği aldım. 3 ilmeği beraber ördüm. İlmeği aldım. 3 ilmeği beraber ördüm. İlmeği aldım. 3 ilmeği beraber ördüm. İlmeği aldım.
Ve sıranın sonuna yine geldik. Son kez bakın bu çıkarmış olduğumuz bir ilmekten olan 3 ilmeği beraber ördükten sonra örmeden aldığımız ilmeği yine örmeden aldık ve ön tarafa geçelim. Evet, şimdi ben örgümü bir miktar örüyorum. Tekrar geliyorum. Evet arkadaşlar, desenimiz bu şekilde bitti. 4 sıra çalıştım sizler için. Güzel, kabarık, çok da kolay, 2 sırada örülen bir model. Arka tarafına da bir bakalım. Tekrar ön tarafı. Dediğim gibi bu sıraları renkli de çalışabilirsiniz. Bu kısımları size bırakıyorum. Aralarını daha çok açabilirsiniz. 4 sıra olmak kaydıyla 6-8 gibi sıralar arasında bu deseni yerleştirebilirsiniz. Evet. İnşallah beğenmişsinizdir. Başka bir anlatımda, başka bir videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.